Tek başına sana dünyada cennet yaşatacak bir formül. Gel dedim, bu formülü beraber uygulayalım. Nedir dedi. Kur'ani bir formül var. Kur'ani bir bakış açısı var. Nedir deyince dedim ki Kur'an diyor ki nimette kendinden aşağısına, musibette kendinden yukarısına bakmak kaide-i Kur'aniyeymiş. Kur'an'ın bir kaidesiymiş. Kur'an ahlakıymış. İslam ahlakıymış. Nimette kendinden aşağısına bakmak. Sen kendinden yukarı mertebedeki sıhhatli olanlara bakıp şekva edemezsin. Belki sen kendinden sıhhat noktasında aşağı derecede bulunan biçare hastalara bakıp şükretmekle mükellefsin. Senin elin kırık ise kesilmiş ellere bak. Bir gözün yoksa iki gözü de olmayan amalara bak. Allah'a şükret. Allah Allah. Bir gün bir tanesi dedi ki ya dedi hocam dedi hep dedi, canım sıkılıyor dedi ya. Bir türlü hiçbir şeyle mutlu olamıyorum dedi. Neyse dedim ki abi sana bir tane formül söyleyeyim mi dedim. Mutluluk formülü, saadet formülü. Tek başına sana dünyada cennet yaşatacak bir formül. Gel dedim bu formülü beraber uygulayalım. Nedir dedi. Kur'ani bir formül var. Kur'ani bir bakış açısı var. Nedir deyince dedim ki Kur'an diyor ki nimette kendinden aşağısına, musibette kendinden yukarısına bakmak kaide-i Kur'aniyeymiş. Kur'an'ın bir kaidesiymiş. Kur'an ahlakıymış. İslam ahlakıymış. Nimette kendinden aşağısına bakmak. Öyleyse sen şöyle ayağını yerden kesecek bir araban varsa kendinden yukarı modellere, daha üst lüks arabalara, şunlara bunlara bakıp da ya bizimki de bu mu nimet mi ki canım, bizimki de araba mı ki canım, Allah da bunu bize verdi işte ne yapacaksın başımızın belası falan deyip de devamlı o arabanın içinde sıkıntıdan patlamak yerine dışarıda yağmurda ıslanan insanlar var, yaya kalan insanlar var. Onlara bak, şükret, haline şükret. Bak yine ayağımızı yerden kesecek bir arabamız var de. Elhamdülillah Rabbim bunu da verdi de. Bunu bulamayanlar var de, ondan mutlu ol ya. Eğer araban da yoksa yaya yürüyorsan öyle ayakları olmayan insanlar var. Yürüyemeyen insanlar var. Yatağa mahkum insanlar var. Felçli insanlar var. Ayak parmağının bir kere kımıldadığını görse dünyalar onun olacak. O kadar böyle aylarca yıllarca ayak parmaklarına bakıp bekleşip duran insanlar var. Bir kere şöyle kımıldatabilse. Onların o hallerine bak. Sen elin ayağın hareket ediyor. Bu nimetin içindeyken ne yap? Şükret bu haline. Eğer felçliysen hiçbir organını, azasını kımıldatamayan insanlar var. Onlara bak, bu haline şükret. Hasan-ı Basri Hazretlerinin başından geçen bir hadise var da, malum Hasan-ı Basri Hazretleri çok cömert birisiymiş. Kim ne isterse verir, kimseyi kapısından çevirmezmiş. Öyle bir gün olmuş ki kendinde de bir şey kalmamış böyle. Birisi geliyor diyor ki bana diyor bir çift ayakkabı ver diyor.
O da bakıyor, sağa sola bakıyor. Kapıda bir çift ayakkabısı var. Kendi giydiği ayakkabıları. Ya diyor başka ayakkabım yok deyince o da gözlerini ona dikmiş. Hadi al götür diyor. Kendi giydiği ayakkabılarını da ona veriyor gidiyor. Neyse şimdi vakit namazına gidecek. Ayağına giyecek ayakkabısı yok. Böyle aklına geliyor, boynunu büküyor, ya Rabbi diyor, görüyorsun diyor. Bu garibin ayakkabıları da yok. Çıplak ayakla böyle basa basa taşların, toprakların ayağına battığını hissede hissede gidiyor. Hep de böyle içinde ya Rabbi şu halimi görüyorsun. Benden daha acınacak halde kim var ki? Sen benim şu halimi görüyorsun diye böyle şikayet tarzında değil de böyle bir temenni tarzında boynunu bükmüş, adeta ya Rabbi şu halimi de sen gör artık der gibi bir tavırla, bir edayla böyle gidiyor. Mescidin bahçesine bir giriyor, bir de ne görsün? Budanmış bir vücut, kollar ve bacaklar yok. Oracıkta kütük gibi yatıyor. Onu görünce birden bağırıyor. Tövbe ya Rabbi, estağfurullah ya Rabbi. Hata ettim, kusur ettim ya Rabbi diye böyle. Çünkü biraz önce ayakkabım yok diye nazlanıyordu. Adeta şekva tarzında bir hali vardı. Biraz sonra ayakları olmayan insanı görünce ne yaptı? Kendindeki o büyük nimetin farkına varınca birden o hal tam tersine döndü. Şükürden ayakları yerden kesildi. Uçacak hale geldi. Demek her halde bizi mutlu eden, her vaziyette dünyada cennet hayatı yaşatan Kur'ani bir formülmüş bu. Şimdi formülü tersine çevirin. O da sizi her vaziyette cehennemin içine sokar. Her halinizde devamlı şikayet ettirir. Hiçbir hal sizi memnun etmez ya. Düşünün mesela nimette kendinden yukarıya baksan, musibette de kendinden aşağıya baksan. Şimdi insan hep kendinden daha üst hayat yaşayan, kendinden daha lüks hayat yaşayan, kendinden daha güzel evlerde oturan, arabalara binen hep gördükçe ne yapıyor adam? İçinde bulunduğu evin içinde kahroluyor. İçinde bulunduğu arabaya lanet okuyor. İçinde yaşadığı hayata kahr okuyor. Devamlı memnuniyetsiz. Daha üstüne girdi diyelim, daha üst arabayı aldı, daha lüks bir eve oturdu, daha üst standartlarda bir hayat yaşamaya başladı. Daha üstü var. Yine memnun olamaz. Daha üstüne çıksa onun da üstü var. Yine memnun olamaz. Dünyada bir türlü memnun olma ihtimali yok. Musibette de demek devamlı kendimizden yukarısına bakmak gerekiyor. Beterin beteri var. Bak şu anda Cenab-ı Hak dünyanın dörtte üçünü evlerine tıkmış. İnsanlar evlerinde kahroluyorlar. İnanın ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Çünkü hayattaki en büyük tesellileri gezmek, tozmak, eğlenmek, hayatın tadını çıkarmak. Böyle insanlar. Ve düşünün bütün zevklerini ellerinden almışlar. Dört duvarın arasına tıkmışlar ve böyle Kur'ani bir tesellileri de yok. Yani ahirete ait bir tesellileri de yok. Çektikleri sıkıntıların ahirette ebediyen telafi edileceğinden haberleri de yok. Şu dört duvarın içini cennete çeviren iman hakikatlarından da haberleri yok. Düşünsenize. Öyleyse biz şu halimize şükredelim. Elhamdülillah ya.
Şöyle dinleyeceğimiz hakikatlar var. Böyle okuyacağımız iman hakikatları var. Şu iman dersleriyle dört duvar cennetten bir köşeye dönmüyor mu Allah aşkına? Öyleyse bizim şu anda dört duvarımızı cennete çeviren şu iman hakikatları yarın daracık kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirecek inşallah. O yüzden biz de o insanlığın imdadına koşup, o insanların da bu hakikatları duyması için çırpınıp, hiç olmazsa ruhumuzda bunun ızdırabını taşıyıp, değil mi? O insanları da ellerinden tutmaya gayret etmemiz icap ediyor.